Selamlar Rezzan Abla Fal Evi'nin sevgili takipçileri. Bugünün enerjisiyle kolektife yönelik sizler için bir katina aşk falı bakmaya niyet ettim. Aklımızdaki niyetleri tutalım. Sevdiğimiz, ayrı olduğumuz, barışmak istediğimiz veyahut olası şu andaki ilişkilerimizle ilgili. Bakalım bize kartlar neler söyleyecek. Evet, burada yaşanan bir ayrılık var. Bir uzaklaşma, sırt dönme. Ayrılığa dair mevzular var arkadaşlar. Bir mesafe konmuş aranıza ve karşı tarafta bir kararsızlık, karar vermekte zorlanma görüyorum. Bir ikilemde kalmış sanki. Peki bu ikilem ne ile ilgili? Bu aile ile ilgili. Hani bir üçüncü kişiyle ilgili herhangi bir etkileşim, bir iletişim yok. Ve ayrıca büyük bir özlem, derin ve güçlü bir istek dönmekle alakalı ve dengeyi kurma. Evet, karşı taraftan size eril ve dişil enerjinin bir araya gelmesi, köklenme, bir yeniden bağ kurma. Özellikle 11. ayın ilk haftasından itibaren dönüşler, kavuşmalar ve olgun bir kişiden alacak fikirlerle harekete geçerek artık ilişkilerde bir isim konmasını görüyorum. Bakalım, evet, sizi merak ediyor, özlüyor ve üçüncü şahıslar asla aranızda değil. Alın, kabul edin.